Herkese selam canlar,
Herkese selam canlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber kardeşim Erangel'de yargı dağıtma modundayız. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer video hoşunuza gidiyorsa şimdiden bir kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayın.
Ne haber ya? Bir sağa bir sola. Sonra flo flo flo.
Hadi geçelim kardeşlerim şimdi oyunumuza.
Ee, başka?
Let's go baby.
Eyvallah.
Tarafta adam var lan. Sağdan gelen var.
Arkamda var sağ.
Ulan kaçıyor ya. Gel beni kaldır. Arkada da adam var lan arkada.
Her yerde adam var oğlum. Arkada var, önde var.
Buranın içinde adam var da.
Marked a location.
Aldım ben.
Bir tane de şu altta var. Mübarek her şey almış.
Önümde adam var.
Ev içinde mi? Evet. Tepede de adam var. İkinci katta da adam var.
Yukarıda. Arkamda var.
Help!
Allah karşı. Oka bak. Oka. Ok varsa atsana bana sana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika sakin ol.
Ok var mı?
Senin yanında adam var değil mi?
Buradaki kaldı kanka.
Bilmiyorum. Sahibini vurduklarını gördüm.
Aa işte orada bekliyor. Adam solda.
Aa gördüm solda.
Gel gidelim ya.
Bak bak.
Nasıl bak bak bak.
Bak bak bak. Ne diyeceğiz ha? Ne diyeceğiz?
Şeyden iğneden at bana. İğneden at bana. İğneden atarsan sen.
Ya atayım oğlum ya.
Ver iğne.
Bak. Yandıysa gel. At, tut tut tut. Oğlum yandı artık.
Bende iğne yok lan hiç. Ne alayım da alayım. Bu şerri buradan aşağı inmiş midir yok.
Adam boş yer abi. Ay yetişiriz bana, yetişiriz bana, hayırdır lan? Bak bize bak.
Hayır.
Arka arka. Ora ora.
Şeyini at saplayayım.
Bana bir saplayıver.
Can basmam lazım, öleceğim.
Ya oğlum bana.
Arabayı patlatacak oğlum. At. Vardı.
Tepedeki evimizde adam var mıydı? Tamam gelir oğlum o, biz burada ne bekliyoruz?
Yürü gidelim.
Haydi. Yallah.
Gel zaten.
Aa bak dediğim de oldu. Vay gavat oldu lan, bir uzun mermisi nasıl yaptın ya?
Böyle şansımın içine sıçayım ben ya.
Ona darlarsan tamam vururum.
Darlayacağım sen de oradan vur. İki yerden pençeye alak onları.
Bir daha var. Bir daha var.
Eee? Vurdum baba. Nereden geliyor?
Vallahi bilmiyorum şu eğimde. Aa burada. Önümde bir yerde Fowling de nerede bilmiyorum.
Oyununu gördüm de adamı göremiyorum.
Aynen ondaydı Fowling. Öbürü de fırın. Fırının çatısında öbürü. Göremiyorum şu an orayı.
Support kal bana, bana gördüm.
üç beş bomba var.
Mol attım, mol attım.
Şunu öldürsene.
Ne lan o? Arkada oğlum, arkada.
Öldü o, öldü, oraya gitme.
Gel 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 gel. Gel. Oğlum ya.
Var. Motorluyu.
Haydi haydi haydi. Var bir tane. Önümüze bir tane geldi.
İleride de adamlar vardı.
Önümüze gelmiş.
Öldü.
Watch out!
Önünde bir tane var. Onu da gördüm. A V M deneyeceğim.
Bak.
Lan A V M deneyeceğim.
Oradan oraya yetişmez. Adamlar burada çatışıyor ha.
Bir dakika paşam, sakin olalım. Şöyle enerjimizi de basalım. Eyvallah paşam, sağ ol. Bombam yok ki bunu patlatayım. Şimdi olay değişir. Sakin. Yayını açıyorum zaten abim ya. Varsa şu üstte adam vardır. Nasıl yapacağız? Şuraya oynayalım bakalım.
Birisi önümdeydi burada. Burada bir tane adam vardı ama nerede bu bilmiyorum. Üstten mi geliyorlar, alttan mı geliyor? Aa, adamı gördüm. Şimdi şunları şuraya atayım da sıkıntı çıkmasın. Şurayı açayım. Şimdi şunları al. Şunları aldık. Almadığımız bir şey yok. Şunu reloadla kanka. Bunu şunu buraya tak. Yeni gelen kardeşlerimiz hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Nasılsınız? Bu adam buradan ateş etti. De burada nerede kim bilir değil mi? Bunu nasıl bulacağız? Ağacın arkasında mısın lan? Yo, o zaman burada. Şimdi şunları vurduk, buraya aldık.
Lan kasap, ben seni altta bekliyordum. Sen buraya nasıl çıktın lan? Sen de böyle bakalım. Onu ben alırım kanka. YouTube'a video ya.
Oğlum gelip direkt benim buraya niye? Aha adamı gördüm. Bir dakika. Bunları reloadlayayım bir de. Bir de adamları görmüş olurum. Ananı ki adam var burada. Burada adam var. Arkamdan mermi yiyebilirim ya. Hiç riske atmama gerek yok. Benim A V M'm elimde. İki adam kaldı. Bunlar da nerede? O adamlar orada çıkacak abi. Kaçar yolu yok yani. Bu tarafta adam olmayacağına göre burayı komple temizledim. Her zaman buradayız dayı. Her zaman bu spordayız. Güzel maçtı, güzel maçtı. otuz üç leş kardeşim. on numara beş yıldız maçtı. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız.